Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. iki bin yirmi üç yılının T Y T sınavı bitti nihayet. Herkese geçmiş olsun. Nasıl geçti? Sorular zor muydu, kolay mıydı? Yorumlarınızı da alacağız şimdi ama önce şu hatırlatmaları bir yapmak istiyorum. Bu yıl üç buçuk milyon öğrenci girdi. Bu çok büyük bir rakam. Geçen yıl baraj olmamıştı, artık bu yıl da baraj olmayacak arkadaşlar ve bu da çok sayıda öğrencinin üniversiteli olmasına yol açacak. Çok düşük netlerle üniversitelerde doluluk oranının artacağı kesin. Ve bugünkü sınava katılan öğrenciler arasında mezunların sayısı daha fazlaydı. Son sınıf öğrencileri yüzde yirmi beş, yüzde kırk bir mezun ama üniversiteye kaydolmamış. yüzde otuz dört de üniversiteye kaydolmuş ama bölümünü beğenmeyenlerden oluşuyor bugünkü sınava girenler. Ve yayınlanan tercih kılavuzu ile beraber tercihleri birlikte yapacağımızın altını çizmek istiyorum. Ve yine bu yıl biliyorsunuz ki on ikinci sınıfın ikinci döneminden bugün ve yarınki sınavlarda soru çıkmayacak. Bu da tabii ki soruların nispeten kolay olduğu anlamına gelebilir. Geçen yılda baraj yoktu ve iki milyonun üzerinde aday tercih yapmıştı. Haliyle bu yıl daha da artacaktır tercih yapanlar. Barajın kalkmasıyla beraber üniversitelerde boş kontenjanlar da çok çok azaldı. Düşük puanlı bölümlerle dolmaya başladı. Temmuz sonu Ağustos başı gibi tercih döneminde de birlikte olacağız arkadaşlar. Sınavın nasıl geçtiğiyle ilgili olarak yorumlarınızı bekliyorum. Tüm süreç boyunca birlikteyiz. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.